Ben biraz beslenmeden bahsettiğiniz için soruyorum. Mesela beslenme bozukluklarına daha ileri seviyede obeziteye de e, katkıları var mıdır? Fitoterapi yöntemleriyle sadece e, bu e, sıkıntıdan muzdarip kişilere çare bulabilmek mümkün mü?
Şimdi obezitenin e, pek çok e, sebebi de olabilir. Bazen metabolik hastalıklar, mesela tiroidin az çalışması obezitenin bir sebebi olmuş olabilir.
Evet, doğru.
Bağırsaktaki e, probiyotik dengesinin bozukluğu obeziteye sebep olan bir unsur olabilir. E, bağırsak sağlığının kendisi zaten hem genel sağlıklı olmak için hem de obeziteden korunmak için çok önemli. Bütün bu konularda, yani metabolik kaynaklı obezitelerde de tedavi desteğinde e, fitoterapiden faydalanabilir. Bağırsak sağlığının iyileştirilmesinde de fitoterapiden faydalanırız. Bağırsak sağlığı iyileşirse, özellikle probiyotik dengesini sağlamadaki e, faydalarıyla fitoterapi obezitenin tedavisinde de e, faydalı olabilir. Ama çok kez şu yanlış da yapılıyor. Mesela e, zayıflatmaya faydalı işte çayların e, kullanımı dengesiz ve bilgisiz bir şekilde yapılarak e, işte zayıflayacağım, şu çayı kullandım, işte e, ishal yaptırıcı etkisiyle, kabızlık giderici etkisiyle çok kısa sebepler.
Evet, sosyal medyada da çok fazla bu tarz reklamlarla satılan ürünler var.
Bu, evet, bunlara çok dikkat etmek lazım. Bunların e, sağlık sorunu oluşturmaları e, çok muhtemeldir. Özellikle kabız giderici bazı bitkiler, evet kısa süreli belki kullanılabilir ama dediğimiz gibi bu da yine bir fitoterapistin kontrolüyle olması lazım. Ama daha uzun süreli kullanımında e, ciddi bağırsak harabiyetine sebep olmaları söz konusu olabilir. O yüzden diyorum ya, bitkiler masumdur, hiçbir e, zararı yoktur düşüncesi yanlıştır. E, her şey zararlı olabilir. Dozu ve süresi önemlidir. Suyu zararlıdır demek kimse diyebilir mi? Diyemez. Ama suyu bile, fazlası bile zararlıdır.
Ama fazlası zararlıdır, zehirler tabii ki.
Veya nasıl bir su kullanıyorsunuz? Tuzlu su kullanıyorsunuzdur mesela. Misal örnek olsun diye veriyorum.
Evet.
Veya suyun da fazlasını tüketiyorsunuzdur. Bir problemdir.
Yani aslında dengeyi bulabilmek çok önemli değil mi?
Her şeyin heh, dengeyi doğru, doğrusunu ve dengeli, dengelisini bulmak çok önemli.
Sağlık açısından her şeyin dengeli olması gerekiyor.